Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey dilediğiniz gibi olsun. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Sizlerle görüştüğümde daha iyi oluyorum. İnşallah hepinize şans getirsin. Bu video karşınıza çıktıysa vardır bir hikmeti, bir hayrı. Almanız gereken mesajları umarım alırsınız dostlarım. Kanalıma destek veren, abone olan herkese de çok teşekkür ederim. Sinem ile Tarot Instagram sayfamı takip edebilirsiniz. Videomun altındaki numaradan benimle yazılı olarak irtibata geçebilirsiniz dostlarım. Bebeğim var ama onu bilerek hareket ederseniz beni de biraz düşünün derim arkadaşlar. Hadi bakalım, buraya dilek yazacağız şimdi. Özellikle yakın gelecek arkadaşlar, yakın gelecek. Aşk hayatını yazıyorum. Aşk hayatı. Hane yazıyorum arkadaşlar. Hane durumunuz. Maddi konular yazıyorum. Maddi konular. Ee, evlilik yazalım. İş hayatı diyelim. Kolektifi niyet alıyorum. Kolektif adına kim izliyorsa ona özeldir arkadaşlar. Uyan kısımları alın. Uymayanları kabul etmeden evrene gönderin bakalım. Şöyle şekerden de ısırıyorum. Buna aşk dileyin. Hadi bakalım, ne kadar hızlı açılırsa o kadar gerçek olsun, hızlı olsun niyetiniz. Ben şöyle bir bakalım. Duru görümü katıyorum arkadaşlar. Su falının özelliği bakan kişinin hissiyatı, duru görüsü o andaki enerjisidir. Şöyle bir inceleyin bakalım. Benim gördüğüm sonsuzluk işareti görüyorum. Şöyle baktığımda bir kalp oluşmuş. Çok değer verdiğiniz birisi olmuş arkadaşlar. Böyle iki hafta ya da iki, ikili bir tarihte üzüldüğünüzü hissediyorum bu kişiyle. Aslında çok güzel giderken ya da böyle bir dengeniz bozulmuş gibi. Sürekli böyle karar değiştiriyor olabilir. Ya da size karşı böyle e, suçlayıcı tavırlar ya da dengesi, dengenizi bozacak tavırlara giren birisi olabilir. Yay, e, böyle arkadaşlar, koç, aslan burcu enerjisi hissediyorum. Biraz böyle zor bir karakter. E, hatta isminin içerisinde böyle Ü harfi gözüküyor. Z olabilir arkadaşlar. U, Ü, Z harflerine bakın. Adında S olabilir. Bu harflere bir bakın. Bu kişiyle sanki böyle e, bir türlü istediğiniz kıvama gelemiyorsunuz ama kopamıyorsunuz da. Yani karşılıklı bir çekim var ama memnun edemediğiniz de bazı durumlar var bu kişiye karşılık arkadaşlar. Zor bir karakter ama sanki böyle elinizde bir şey var ha. Yani yakın zamanda Yani ona e, ya çok tepki vereceksiniz ya da böyle e, sanki gözdağı vereceğiniz bir durum olabilir. Ders vereceğiniz bir şeyler gözüküyor arkadaşlar. Ve sizi böyle çok e, düşündüren böyle iki kişi görüyorum müdahale eden arkadaşlar. Yani e, sanki böyle o kişilere karşı biraz böyle e, düşüncelerinizde mesela güvensizlik var. Yani bu belki karşı tarafın anne babası olabilir, ablası olabilir. Yani güvenemiyorsunuz ya da bir türlü böyle samimi olduğunu düşünmediğiniz kişiler e, olabilir. Bu iki kişi arkadaşlar. Yani e, belki size çok yapmacık geliyor, belki de e, belki istediklerini belli etmiyorlar. Bir engel gibi de görünüyor arkadaşlar. Ha, İki büyük nokta var ama üst üste de güzel sevinçli haberiniz olacak. E, şu aralar çözüm bekleyen de bir mesele gözüküyor ailenin. Yani çok uzun zamandır belki beklediği bir meselesi çözüldü, çözülecek diyebilirim. Yani yakın vade içerisinde belki bir e, para kaybınız olduysa tekrar kazanca dönüşebilir. Ya da böyle çalınan, kaybolan bir şeyiniz varsa aile içerisinde, çünkü bir tane böyle net bir olay var. Çözüme ulaşacaksınız. Bir yola da davet alacaksınız arkadaşlar. Böyle aslında çok çatallı gözüküyor. Yani siz belki bir yer düşünüyorsunuz ama başka bir yerden teklif ya da böyle bir e, kapı açılacak diyebilirim size. Yani ikisi de güzel, hayırlı. Hangisini tercih ederseniz ya da etmeliyim diyorsanız e, onlara bir bakın. Böyle bir bayanı hüzünlü ve ağlarken görüyorum. Saçları böyle e, omuz boyunda çıkmış arkadaşlar. Biraz hafiften böyle oval bir yüzü var. Zayıf da çıkmış arkadaşlar bu bayan. Böyle üzülüp ağlarken görüyorum ama yani sanki böyle elinden giden bir şey var. Kaybettiği ya da e, yaparken sanki böyle uğraşının hakkının gittiği bir durum olabilir. Yani burada hem acı çekiyor hem çok da e, kahırlı gibi çıkmış. Yani içinde yaşadığı bir takım sorunlar var. Bu insanın sanki derdine de çare olacaksınız. Ama kısa sürecek. Onun zorluğu da çok kısa sürecek arkadaşlar. Hatta e, üstünde de böyle sanki arkadaşlar beyaz bir at görüyorum. Yani dilek kapısı, murat kapısı açık biri. Belki sizsiniz bu kişi arkadaşlar. Ama yüzünüz gülecek. Yani çok kısa vade içinde de atlatacaksınız bu sorunlarınızı. B ya da P harfi gözüküyor arkadaşlar. Bu e, üzülen kişinin isminde var. Bu harfler çıkmış.
Mesleğinizle ilgili de soru işaretleri yaşıyorsunuz. Yani çok kararsızsınız. Belki bir yere geçmek istiyorsunuz. Ama aşırı böyle e, gözünüzde bazı şeyler büyüyor bu aralar. Yani yapmak istediklerinizle düşündükleriniz çok farklı. Ama böyle iki arada bir derede kalmışsınız. Biraz daha zamana ihtiyacınız var. Eylül ayı da size güzel kapılar açacak arkadaşlar. Daha böyle ne istediğinizi bileceksiniz. Özellikle yakın dönemde çıkıyor. Böyle bir şeyi e, geri planda bırakmışsınız, arkanızı dönmüşsünüz. Ya engellediğiniz biri var ya da e, böyle güvenmediğiniz, arkanızı dönmüşsünüz ama yani böyle e, bu insandan da hani bir şey olsun da göreyim yani e, o vicdan azabını belki sıkıntıyı yaşayayım dediğiniz bir durum. Başak ya da Akrep Burcu olabilir arkadaşlar. Yani sizin de hani ruhunuz rahatlayacak ya da içinizde böyle bir e, daha çok güven oturacak gibi hissedebiliyorum. Yani bir taraftan hem e, istemiyorsunuz hem de beklentileriniz var diyebilirim. Ama bu adım gelecek arkadaşlar ya da haber hani sizi şaşırtacak, biraz vadesi var, zamanı var sadece. E, birli bir tarih görüyorum. Yani belki on bir yirmi bir gün içinde de ya da bir ay içinde olabilir arkadaşlar. Böyle iki kişinin dostluğunda bir zedelenme gözüküyor arkadaşlarım. İki kişi de sanki böyle birbirine çok yanlış anlamaya, e, zıtlaşmaya hazır. Yani hatta çok uzun vadedir de hayatınızda olan iki insanın böyle, yani biri sizsiniz, diğeri karşı taraf. İki kişi biraz e, son zamanlarda e, hem yanlış anlaşılmaya hem de e, sanki ikisinin de bulunduğu sıkıntı e, eviyle, hanesiyle alakalı çıkmış. Ama biraz böyle sürtüşme ya da kırgınlık olabilir aranızda. Yanlış anlaşılmalar çok fazla olacak gibi hissediyorum. Böyle sizin de askıya aldığınız bir mesele var. Yani olacakken durdurmuşsunuz ya da çok üzüldüğünüzü ama karar veremediğinizi hissediyorum bu konuyla ilgili. Yani askıda ama bitmemiş, beklemeye alınmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Böyle bir alışveriş işiniz olacak ama toplu bir kalabalık arkadaşlar. Belki böyle düğün alışverişi olur ya da birinin yanında bulunursunuz. Böyle alışveriş toplu bir e, kalabalık içinde olacaksınız. Yani sizin böyle hareketleriniz, tavırlarınız da çok neşeli gözüküyor. Yani moralmen de yüksek olacak. İnşallah size olsun. Bekar olan arkadaşlarım olsun.
Bu ara böyle yüzünüzü çok yanma hissedeceksiniz yüzünüzde. Yani suratınızda e, konuşulduğunuzu hissediyorum. Çok fazla konuşulacaksınız. Dedikodunuz var arkadaşlar. Uzun boylu bir erkek gözüküyor arkadaşlarım. Böyle e, bu kişinin nasibi çok açık ama böyle esmer bir erkek. Hatta e, belki bir şey böyle aracı olacaksınız. Ya da hani e, bu insan belki kardeşiniz, belki yakınınız. Yani onun yolunu açacaksınız. Aracı olacağınız bir şey var. Aileyi de etkileyecek gibi gözüküyor. Yani nasibi kısmeti çok açık bir erkek. Büyük bir A harfi var bu erkeğin önünde arkadaşlar. Ama sanki böyle dilek kapısı da açık gibi hissediyorum. Böyle sizin düşündüğünüz kişinin arkasında arkadaşlar böyle şapkalı biri var. Cadı gibi ama şapkası yani. Sanki e, ya onu bırakmayan ya da böyle sürekli e, yönlendiren, ailesinden de olabilir. Bu ablası olur. Belki ex partneri olabilir. Yani sürekli böyle her şeyine didik didik karışan, e, kötü enerji veren birisi çıkmış. Yani size bir adım atmak isterken sanki geri iki adım gidiyor. Ama o bunun farkında değil yani ne yaptığını şu an içerisinde bilemiyor arkadaşlar. Yani ikizler e, burcu, kova burcu etkilerini hissediyorum. Ya da düşündüğünüz kişinin e, yükselen burcuna da bakabilirsiniz. Yani tam böyle e, işleri yoluna koyuyorsunuz. O tekrar gölge gibi çıkıyor. Yani size böyle adım atmasını, e, gelmesini biraz daha böyle engelliyor gibi. Evet, o da etkisinde kalıyor yani bu durumun. Farkında bile değil belki de arkadaşlar. Ama siz daha kararlı, biraz daha böyle baskın olmalısınız. Ama çok da güzel, hayırlı hissedebiliyorum. Yani şans kapınız, kısmet kapınız açık. Hadi inşallah beni kim izliyorsa onun niyetine olsun. Dilekleriniz kabul olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlarım.